Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye yeni araç güncellemesi geldi arkadaşlar.
Bak. Bisiklet ve kaykay.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir taşıtlar gelmiş. Şimdi ben de yeni giriyorum Nisa ile birlikte arkadaşlar. İnşallah elmas değildir. Şimdi basacağız arkadaşlar. Bu arada şu, şöyle soru işaretleri var. Onlar ne anlama geliyor anlamadım.
Kostümler.
Galiba Nisan otuz üç binim var. Benim de yirmi dört binim var. Burada da araçlar var. Çok güzel. Ay çok güzel. Marshmallow'a ben. Şeye benziyor. Şeker gibi.
Bak ne aldım.
Nisa bir şeyle bakalım. <gasps> Aa, altı bin T L kirala var. Uzun kaykay marshmallow bisikleti. Lütfen ısırma yazıyor açıklamasında da. on bin T L ve otuz bin T L. Sen ne alacaksın?
Ben otuz bin liralıktan aldım. Bak.
Işıklı kaykay var üzerimiz. Aslında Nisa alabilir.
iki yüz üç elmasım var.
Ben bunu alacağım. Marshmallow'lu. Çok tatlış. Bu arada şu kenardakiler de aa dansa benziyor. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Şimdi basıyorum. Bastım. Ve ay çok tatlış. Nisa sen ne aldın?
Bak.
Yeni araç bölmesi gelmiş. Vay canına. Ben aldım arkadaşlar çok... Niye ben yürüyorum bu arada? Bozuk bisiklet. <laughs> Arkadaşlar niye bozuk benimki? Niye yürüyorum? Seninki Nisa.
Hayır, ben sürüyorum.
Arkada bir tane Dicle, Dicle Derya girmiş. Bu arada yeni şeyler var, mesajlar. Bu arada ben şuna takıldım. Niye yürüyorum ben? Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Niye yürüyorum?
Bak.
Nisa'nınki niye yürümüyor Nisa? Bineyim seninkine.
Bin.
Binemiyorum. Binilmiyor ki. <laughs> Gel dursana, binemiyorum.
Niye? Tamam. Niye binilmiyor? Binsene.
Binemedim. Binilmiyor. Benimkinde yürüyorum ben bisiklet olarak. Arkadaşlar niye yürüyorum ben? Binemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar niye binemiyorum ben seninkine bir de? Benimki niye ayakta? Sen niye çıkarttın? Çıkart. Tamam.
Çok güzel bak.
Nisa'nınki ayakta dur.
Değişelim mi bisikletleri? Seninki benimkiymiş, seninki de benimkiymiş.
Arkana inek bir birisi bindi. Herkes bedava biliyor. <laughs> Ben marshmallow'umu çıkardım ama ben hala yürüyorum. Nisan
Ayından çık geri gir.
çıkacağım arkadaşlar. Bu gidişle niye yürümüyor?
Bekle biraz daha bekle.
Niye yürüyor işte? Arkadaşlar
Çok güzeller. Şuraya bir kedi gelmiş.
evet, bu arada kedi gelmiş havuzun ortasına. Kedi var mı? Bir de şu yerlerde şeyler var. Ben şimdi oyundan çıkacağım. Bu arada başka şeyler gelmiş mi? Yeni danslar geldi mi acaba? Şöyle bisiklet yürüyüşü gibi, bilmiyorum. <laughs> Şimdi basacağım ve gelmemiş. Sen ne yapıyorsun?
Ben bisikletimi sürüyorum.
<laughs> Turluyor mu?
Bu arada gelmiş, şuraya gelmişim arkadaşlar. Sinirim bozuldu. Bozuk şey vermişler saçma sapan. Niye yürüyorum ben? Bakın yürüyorum.
<laughs>
Ama <laughs> arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Niye yürüyorum?
Çok güzel onunki.
Nisa ne yapıyor? Nerede Nisa? Nisa gitti. Bu arada böyle şeyler gelmiş. Nisa neredesin sen?
Ben bir yere kayboldum.
Neredesin? Arkadaşlar Nisa'yı bulamıyorum. Nisa kay... Ah, buldum işte. Bineceğim şimdi sana, sana binince de mi öyle oluyor bakacağız.
Bir
Biniyorum inşallah bunda olmaz mı? Bindim.
gidiyoruz hadi, hazır mısın? Gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Niye yürüyorum ben? Baga girdi arkadaşlar benimki. <laughs> Arkadaşlar şimdi oyundan çıktım, geri girdim. Nisa hala gülme krizinde. Şimdi oluyor arkadaşlar, bug'a girmiş benim oyunum. Şimdi oldu arkadaşlar, çok tatlı ısırılıyor. Marshmallow gibi aynı ısırasım geliyor. Nisa'nınkine de bindim arkadaşlar. Oldu, bir fotoğraf çekineceğim ama çekinemedim. Niye aracı attın?
Hayır, çarptık.
Nisa yok. Gördüm.
Oradayım bak. Hadi bin.
Bir daha bineceğim. Bindim arkadaşlar. Çok güzel.
Biz ikimiz şey yaparız diye.
Ama ben iniyorum arabadan. Düşüyorum.
Evet, suya çarp.
Suya çarptı.
Ben düştüm.
Hani.
Düştüm bak sen.
<laughs> Hani nerede?
<laughs> Düştüm ben.
Arkadaşlar. Neredesin? Arkadaşlar bulamıyorum.
Düştüm ben.
Ağacın kenarın.
Hayır, düştüm ben sahaya.
Bu ne? Aa, nasıl düştün çocuğum?
Size çarptım, bir yere gitmiyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim. Gel buraya. Nisa gelmiyor arkadaşlar.
Geliyorum bir dakika.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir taşıt güncellemesi gelmiş. Ben de çok beğendim bu şeyler, bisikletler. Arkadaşlar çok uzatmadan videoyu kapatıyorum. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.